Tek yumrukta rakibini nakavt eden on boksör. Boks hepimizin en sevdiği spor dallarından biridir. Boksörler arasında yaşanan rekabetler milyonları ekran başına oturtuyor. Yıllardır heyecanını hiç yitirmeyen boks tarihi çok çekişmeli maçların yanı sıra kısa süren maçlara ev sahipliği yaptı. Kimsenin hiç beklemediği anda rakiplerinden darbe yiyen boksörler kısa süre içinde sürpriz bir şekilde kaybedebiliyorlar. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. İşte boks tarihinin en kısa süren ve tek yumrukla biten mücadeleleri. on numara. The Dart Destroyer adlandırılan Nigel Benn profesyonel olarak beşinci oldu ve altıncı ardışık nakavtını arıyordu. Genç bir Mike Tyson'a benzeyen bazı yıkıcı nakavtlar görmek istiyorsanız Benn'in izlemeniz yeterli olacaktır. Rakibini kısa süre içinde nakavt eden başarılı boksör gören herkesin takdirini toplamayı başardı.
The last two opponents have lasted two minutes. And Leon Morris, I don't think he made ten seconds. And I'm sure he is not gonna beat the count. He is.
dokuz numara. Bir kez daha Nigel Benn çıkıyor ve kariyerinin en keskin ve en hızlı nakavtlarından biriyle yine dikkat çekmeyi başarıyor. Bu galibiyetiyle on sıfırlık gibi bir seri yakalayan boksör o zamanların efsanesiydi. Sayısız pek çok başarıya sahip olan Nigel Benn'in bu kısa süren maçı hala akıllarda.
For my money, the most exciting prospect in British boxing at the moment, Nigel Benn in the golden trunks. And that is one punch.
sekiz numara. Mike Tyson'ın pek çok öne çıkan nakavtı var. Bu nakavtı ise amatör boksun en hızlı nakavtlarından biri. Kısa bir süre içinde rakibini nakavt eden Mike Tyson, gelecekte bir dünya şampiyonu olacağına dair ilk işaretini de vermiş oldu. Tyson maçtan sonra profesyonelliğe yükselir ve çıktığı on dokuz maçında nakavt ile almayı başarmıştır. yedi numara. on sekiz Mart bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde I M A Sports Arena, Flint, Michigan, Amerika'da gerçekleşen karşılaşmada Jimmy Thunder rakibi Crawford Grimsley'nin çene vuruşunu sağ yumruk ile kontralayarak hakemin sayımı da dahil toplam on üç saniyede nakavt etmiştir. Jimmy Thunder rakibini yenmek için on üç saniye gibi kısa bir zamana ihtiyaç duydu. Bu mücadele boks tarihinin en kısa maçlarından biri olmuştur.
By knockout. And now cracks Grimsley with the first punch. And that looks like it is.
altı numara. Gerald McClellan otuz bir galibiyete kıyasla yüzde seksen beş oranında nakavt yüzdesi ile boksta en zorlu zımbalardan biri olarak kabul ediliyor. Gücü onu pek çok mücadelede zaferle ayrılmasını sağladı. Rakiplerin korkulu rüyası olan o yumrukları yeri geldi mi demirden bir farkı olmuyordu. Jay Bell ile yaptığı mücadelede sadece yirmi saniye sürdü.
And fifty pound linebacker off the field and honor students.
And look at this!
A big left hook to the body, right in the solar plexus, it appeared to me.
beş numara. Eski orta ağır ve süper orta siklet boksörü olan Chris Eubank, İngiltere'nin en iyi boksörlerinden biriydi. Reginaldo dos Santos'a karşı yaptığı bu maç onun ne kadar iyi bir boksör olduğunu gösterdi. Ringde büyük bir kalabalık maçı büyük bir heyecanla takip ediyor ve muhtemelen birçoğu bu maçın rekabetli geçeceğini bekliyordu. Fakat Chris'in ölümcül nakavtından sonra maç sadece yirmi saniye sürdü. dört numara. İki boksörün kavgalı olması maçın önemini daha çok arttırdı. Fakat Hammond, Level'ın başına doğru bir yumruk attı ve daha sonra yere sermeyi başardı. Hammond'ın bu galibiyeti onu ard arda kazanacağı serinin başlangıç niteliğinde olmuştu. iki bin birde Marco Antonio Barrera ile yaptığı efsanevi maça kadar yenilgiye uğramayacaktı. Gelin otuz beş saniyede kazandığı unutulmaz maça bir daha bakalım.
If this fight is not finished in the first round, it's because Nat doesn't want to. Yep, it's all over. All over.
üç numara. bin dokuz yüz doksan altı yılında yapılan bu mücadelede Bernard Hopkins en son kazandığı orta siklet şampiyonluğu sonrasında ilk savunma maçına çıkmıştır. Karşısında iddialı bir rakip vardı. Steve Frank ile karşılaştığı maça çok kısa sürdü. Kendisinin de bunu beklemediğini söyleyen Bernard Hopkins attığı sağlam yumruklarla rakibini kısa bir süre içinde yenmiştir.
And hope to fight him later in the fight. Good right hand right out of the box. Down goes Frank. Right there.
iki numara. Jeremy Williams üst üste dokuz oyun aldı. Ancak rakibi Arthur Weathers bunun sona ermesini umuyordu. Ne yazık ki Weathers için maç sadece birkaç saniye sürdü. Rakibine vurduğu yumruklarla yıkan Williams çok sert vurmuş olmalı ki rakibi kendine hemen gelemedi. Bu kısa süren maçta böylelikle boks tarihine girmeyi başardı. bir numara. Muhammed Ali ile Sonny Liston rekabeti bir dönem boks tarihine damga vurmuştu ve hala konuşuluyor. Muhammed Ali ilk maçında zar zor yendiği Liston'la ikinci kez karşılaştığı maçta herkes tahmin yürütmekte bile zorlanıyordu. Tüm dünyanın büyük bir heyecanla beklenen maçı bin dokuz yüz altmış beş yılında yapıldı. Fakat Muhammed Ali çok durgundu ve ilk birkaç dakika boyunca Liston'ın yumruklarına sadece savunma yapmakla yetindi. Herkes Sonny Liston'ın bu sefer kazanacağını düşünürken Muhammed Ali tüm zamanların en iyi boksörü olduğunu kanıtlarmış gibi ezeli rakibini tek bir yumrukla nakavt etmeyi başardı.